Ya inanmıyorum senin yaptığına bu arada.
Çuval giydi.
Çuval giyse yakışır.
Ne giysem yakışır.
Bana çuval bile yakışır.
Herhalde.
Gel gel. Gel.
Selene çuvalla bile tarz olabileceğimi göstermek istedim. Belki beni görüp.
Sen şimdi bunu giyerek ikon olduğunu mu düşünüyorsun? Çuval giyerek ikon mu ilan ediyorsun kendine?
Neden her şeyi ikonluğa çekiyorsun? İkon olma gibi bir...
Sürekli ikonum, ikonum, ikonum diyorsun da yani bu şekilde ikon olamazsın canım.
Ben zaten bir ikonum. İkon olmaya çalışmıyorum.
Sen zaten ikon musun?
Sen olmaya çalışıyorsun, ben ikonum. O konuyu bir kapatalım.
Çuvalla mı ikonsun sen?
Ben sana çuvalla bile şık olabileceğimi gösterdim. Hani senin yapamadığın bir şey kıyafetlerle bile.
Çok şıksın yani var ya, gözlerim kanıyor şu an. Gerçekten ağlayacağım birazdan.
O zaman doğru bir şey yapmışım.
Kim dikti bu çuvalı?
Selen beğenmediyse şık olmuşumdur. Çünkü o çok zevksiz birisi. Ben diktim.
Sen yaptın bunu.
Evet. <laughs> Yardım aldım tabii.
Yalnız o lensler olmuş mu?
Ay evet. Makyaj.
Olmuş mu?
Bilmiyorum. Olmuş diyenler oldu. Siz olmamış gibi bakıyorsun.
Çuvalın rengi saçlarıyla pek uymamış. Biraz soldurmuş onu, değil mi?
Evet.
Kendini kanıtlama ihtiyacı niye duyuyorsun ki? Dün Selen'e bunu söyledin, bugün geldin bunu giydin. Sen kendini zaten kombinlerine kanıtladığını söylüyorsun ve bunun arkasında duruyorsun.
Hı hı.
Çuval giyip gelmen ben de seni basite indirgemiş olarak düşünüyorum. Ki eğer tarz olma konusuna gelirsek içindeki beyaz atlet ve ayağına giydiğin gri çorapla asla tarz olamazsın. Bir döner misin yanına? Yani babet çorabı giysen belki.
Vaktim yoktu. Kıyafet değiştirecek vaktim yoktu. Ve ben bunlarla tarz olabileceğimi değil de Selena nasıl tarz olabileceğini.
Tamam, ben senden öğrenecek değilim tarzı. Ben kendi çapımda zaten
Tamam o zaman seni görelim. Seni çuval giymeye davet ediyorum. Bir challenge başlatıyorum ve seni görelim. Çuvalla gel, tarz olduğunu göster.
Hadi bakalım, çuval giysem yakışır düellosu. Kimler var?
Ben Selen'i davet ediyorum. Çuval giyip tarz olmaya.
Muammer Bey, ikonunuz çuval giydi efendim, yakışmış mı?
Ama zaten ikonların o şeyidir biliyorsunuz. Hani bir söz vardır ya, <laughs> atasözü gibi, onların da sözü var. Ben çuval giysem yakışır. Yani bu işte oradan geliyor, o dönemlerden. Bunu da iyi yapmış burada, hani tespit ettirmek için etrafına. Ben çok beğendim. O ne giyse yakışır, çuval bile.
Önemli olan Muammer Bey'in beğenmesiydi. Beğenmiş. Size pek söz hakkı düşmüyor. O yüzden yerime gidiyorum.
Harikasın. Biz burada çuval konsepti yapmıştık zaten, biliyor musun?
Aa harika.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.